Herkese selamlar. Bu videoda her sektör olduğu gibi sinema sektörünü de alt üst eden koronavirüsün seneye biteceğini umarak 2021'de vizyona girecek bizim için en iyi 5 filmi derledik. İyi seyirler. 5 numara Hızlı ve Öfkeli 9. Tamamen subjektif fikirlerimizle hazırladığımız bu videoda Hızlı ve Öfkeli 9'a yer açmamazlık yapamazdık. Kesinlikle aksiyona inanılmaz doyuracak film bizi bekliyor. Paul Walker ölümünden sonra bile en ufak bir düşüş olmadan yoluna devam edebilen bir seri şüphesiz. Bu filmde ise Vin Diesel, yani filmdeki adıyla Dominic Toretto'nun kardeşi olarak gelecek John Cena'yı da izleyeceğiz. Muhteşem dövüş ve araba sahneleriyle bizi bekleyen Hızlı ve Öfkeli 9 5. sırada. 4 numara The Eternals. Bir Marvel fanı olarak bu filme yer vermemek olmazdı. MCU'da bir devrin sonuyla yeni bir devir başlıyor ve inanılmaz oyuncular bu evrene dahil oluyor. Thanos'un soyuyla ilgili daha fazla bilgi edineceğimiz bu filmde Angelina Jolie ve Game of Thrones'tan Jon Snow abimiz bilinen oyuncular. 3 numara Avatar 2. Sırada James Cameron'ın ilk filmiyle sinema sektörünü değiştirdiği başyapıtın devam filmi. Sevsek de sevmesek de şunu kabul etmek gerek kesinlikle. Tarihin en farklı filmlerinden biri. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Saygılar James. 2 numara Sherlock Holmes 3. Iron Man'le kalbimize giren Robert Downey Jr.'ın ilk piyasaya çıktığı filmin devam filmi diyebiliriz. Film hakkında denecek çok bir şey yok. Sherlock Holmes karakteri kitapta da, dizide de, filmde de herkes tarafından sevilir. Robert Downey oynuyorsa aşık olunur. 1 numara The Batman. DC'nin derdi yine para, para. Bu yüzden yine önceki filmlerle bağlantıyı umursamayıp, bu karakteri önceden farklı oyuncuların oynamasından dolayı oluşabilecek kafa karışıklığını umursamayıp, Batman'i dedektiflik özelliğinin vurgulanacağı bu filmle bizlere sunacak. İyi bir film olacağından şüphe yok. Robert Pattinson umarız The Dark Knight'ta Batman'e can veren Christian abisine yakın bir oyunculuk sergiler diyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz liste videolarını kaçırmamak ve gündemden uzak kalmamak için abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.